Hayır, öldürülmüş kız. Emniyete geldim ben sen tüydüğünde. Bıçakla öldürülmüş, burada öğrendim. Sahi sen nereye gittin ya? Nereye kayboldun?
Ya insanda heves bırakmıyor bu hayat be. Ya müjde alıp vereceğiz sandım oysa ki.
Ne müjdesi?
Sizin yanınızda avukat olarak dolaşabilmek için Ceylin Hanımcığım çok büyük mücadele verdim bugün.
Oo süper. Anlat bakalım nasıl?
Sezai Beyciğimle konuştuk. Anlaştık, hallettik yani. Yarın gidip şikayetini geri çekecek.
Hı, güzel. Bravo ya. Bana bunlarla gel işte. Savaşmaya devam. Görmek istediğim Yekta budur. Bu durumda iş yapma yasağını da kaldırır şimdi baro.
Aynen öyle ortak. Sen neredesin? Geleyim alayım seni, yoldayım ben.
Emniyete geldik biz ya. Saat kaç bu? Allah kahretmesin, akşam olmuş. Ya Yekta, senden bir şey rica etsem olur mu? Bizim şimdi Ilgaz'la emniyetten hemen çıkmamız zor olur. Sen acaba Mercan'la Elif'i alsan olur mu?
Aha, tabii. Hem de zevkle.
Sen harika bir insansın.
Biliyorum. <laughs>
Şimdi de nasıl harika bir dede olduğunu göster bize.
Tamam, kızları alınca arayacağım seni.
Tamam, hadi öptüm.
<laughs> Okula gidiyoruz küçük izci, mercanları almaya. Yalnız önce kısacık bir yere uğrayacağız.
Tamam Yekta Bey.
Elimizdeki bilgiler bu kadar.
Ekip robot resmi alıp olay yerine intikal etti savcım. Herkese soracaklar.
Kaçtıkları yön de önemli. Unutulmasın, dikkat.
Anlaşıldı savcım.
Eğer nereden geldiklerine dair bir iz bulursak oradan devam ederiz. Şimdi Tuğçe'nin denize atıldığı yeri bulduk. Kartal. Beyoğlu'ndan çıkıp Kartal'a giden bütün araçlar inceleniyor. Ama çok sayıda araç olduğu için zaman alıyor.
Savcım bilişim deli gibi çalışıyor. Yerinden bile kalkmıyor.
Şimdi bu Arzu eğer kimseyle konuşmuyorsa, yani kimse ona bir şekilde ulaşamıyorsa... Biz bu abla dedikleri biriyle görüştük Yekta'yla. Bu öldüren kişi büyük ihtimalle onun üzerinden iletişim kurdu.
Savcım ben bilişimden şu ablanın numarasını bulayım. Onu bir araştırayım, bir bulayım ablayı.
Olur.
Bence nöbetleşi halledebiliriz.
Ya Ceylin, siz gelseniz de ben bir yere gitmem. O yüzden hiç yorulmayın boşuna, kurban olurum vallahi bak.
Ya yok, ne yorgunluğu, yorulmam ben.
Ya bak Parla da burada, o da tutturdu gitmem diyor. Bir sürü polis var, Umut kapıya dikildi. Ben buradayım, kımıldamam hiçbir yere diyor. Merak etme, olur mu? Siz alın Mercan kuzumu yanına. Güzel mıncırın, öpün benim için de. Tamam.
İyi tamam ama yarın sabah erkenden geliyorum, tamam mı?
Tamam, tamam beklerim.
Bir şeye ihtiyacın olursa arıyorsun.
Tamam, mutlaka ararım.
Konuşmak istersen biliyorsun zaten.
Hiç bilmez olur muyum kraliçem? Biliyorum gayetten.
İyi tamam.
Yani gelelim dedim. Nöbetleşe duralım dedim de yok dedi.
Normal değil mi Ceylin?
Ya normalde işte ne bileyim.
Bir dakika, sen Mercan'ı almaya gitmeyecek miydin?
Aa, Mercan alacaktım ben unuttum.
Nasıl ya? Nasıl unutursun ya böyle bir şey?
Allah kahretmesin ya, gel şaka yapıyorum, ne unutması ya. Ya ben kızımı unutur muyum? Hallettim tabii ki.
Güldürmedi.
Bence güldün.
Gülmedim. Ayrıca bir daha kızımız üzerinden böyle bir şaka yapmazsan sevinirim.
Tamam, bir daha yapmam. Hem çok açım, tamam mı? O yüzden hemen çıkıp yemek yememiz lazım. Bütün gün üzüntüden, stresten hiçbir şey yiyemedim. Açık havada yiyeceğiz, hadi.
Bir daha yapma.
Ay tamam Ilgaz, ne abarttın ya? Sanki hep çocuğum üzerinden şaka yapıyorum.
Sen alacaklar Mercan deyince ben Aylin Osman falan sandım. Bilseydim Yekta olduğunu.
Ne var bunda bu kadar büyütülecek anlamadım ki.
Ya konuştuk ya Ceylin. Yekta benim de soruşturmasında olduğum dosyada araştırılıyor. Ya adam delil yedi ya.
Delil yedi gerçi.
Hem konuştuk bunu, nikahına da o yüzden gelmedim.
Olmayan nikahına. Ya tamam. Ne fark eder ki? Anlamadım. Yani sen istediğin kadar muhatap olma. Adam benim ortağım. Hayat tek yönlü değil ki Ilgaz. Bu konuda seni zor duruma düşürmek isteyen İclal Savcı ve sen ona açık vermemek için çabalıyor olabilir misin acaba?
Ne alakası var ya?
Biraz alakası var gibi. Ayrıca sadece ortağım değil ki, aynı zamanda arkadaşım. Ve insanlar arkadaşlarından çocuklarını okullarından almalarını isteyebilir. Konu bu kadar basit.
Senin için evet ama benim için değil, ucu bana da dokunuyor.
Yani bir saattir konuşuyoruz ve buraya mı vardık gerçekten?
Ceylin, konu benim İclal'den ya da bir başkasından çekinmem değil. Konu etik. Adam benim evimde ve ben de ona temas etmiş oluyorum.
Tamam, o zaman sen şimdi oyalan. Ben de etik olarak arkadaşımı evden teşekkür ederek göndereyim. Olur mu?
Lütfen.
Harika.
Teşekkür ederim. Harika, harika. Çok mersi. Ben de gideyim Defne'yi göreyim.
Harika, iki medeni insan. Bak iletişerek neler yapıyoruz.
Hadi çıkamadım.
Çantamı <laughs> almam lazım.
Ne diyor bakalım, biraz da muz koyun diyor. Sonra onları pastanın üstüne çileklerle hadi bakalım süsleyin. Yalnız ortalığı fazla dağıtmayın, tamam mı?
Ya çok komik oldu bu taraf. Şu tarafa da döksene. Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Koyun, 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 koyun.
Ben muzdan koyacağım.
Ha, muzu da koyun. Evet, ne diyor?
Ne oluyor burada ya? Aa!
Sürpriz!
Pasta yaptık size.
Pasta mı yaptınız?
Tatam.
Ay bu nedir ya?
Hem de çilekli, içinde çikolata da var.
Ya.
Enfes olmuş bu, tarifini alırım artık senden.
Vallahi Ceylin'cim %100 katkısız ve organik, yani o derece.
Belli oluyor.
Limonata da yaptı Yekta dede.
Ya tatam.
Ne diyorsun sen ya?
<laughs>
Bak sen, senin böyle hünerlerin varmış da benim mi haberim yok?
Vallahi benim de haberim yok. <laughs> Ama yapana değil yaptırana bakacaksın Ceylin'cim. Bu iki tatlı cadı var ya bunlar. İnsanı böyle parmağında oynatır. Hele şu var ya elebaşı.
Ya yapma dede.
Parmağında oynatır. <laughs> Elebaşı bu, elebaşı.
Tamam, evet o zaman ne yapıyoruz? Pastamızı yiyoruz, limonatalarımızı içiyoruz. Bu hengamede.
İçiyoruz. Hadi bakalım.
Nereye koyacağız acaba?
Versen bana onları.
Buyurun.
Ha. Limonata geliyor.
Yaşasın.
Yaşasın.
Harika.
Oley.
Tabakları da çıkarıyorum.
Oley.
Tamam bırak artık, hadi gel. Ben halledeceğim.
Tamam tamam.
Demek o yüzden bulamadık ha?
Ya. Ve biz savcı olduğu döneme takıldık kaldık. Neyse en azından sevgili savcımızın gönlünü nerede kırdım onu bulduk. Bir de nasıl telafi edebileceğimi tabii. <clears throat> Emanetleri teslim ettiğime göre ben artık ufaktan kaçıyorum ha. <laughs>
Vallahi çok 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 teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Ne zamandır böyle keyifli bir akşam yaşamamışım. Tazelendim. <laughs> Kaçak kocana da sevgilerimi ilet. Ben malum dürüstlük abidesi yani buraya gelmemekte haklı. <laughs>
İletirim, merak etme.
Çocuklar! Eğlendik mi bakalım birazcık ya.
Evet.
Evet.
Yarın da sen alırız Yekta dede.
Oo, Yekta Fan Club mı oluşuyor? Ne oluyor ya?
Ama öyle her gün olmaz yani. Hem siz biraz özleyin beni, hem ben yeni ne sürprizler yapacağım onu düşüneyim. Hadi bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi siz geçin, geliyorum ben.
Hop.
Evet.
Şu pembeyi giyeyim.
Hangisi, bu mu?
Evet. Yekta dedem o renkte krema yapacakmış ama sonra bulamadık zararsız boyasından.
Yani bu çok güzel ama üstüne hiçbir şey giymeyeceğinden eminim. O yüzden pek havaya uygun olmadığı için bu olmaz. Üzgünüm. Ama bak. Bu çok güzel olur. İçine de kazak giyeriz. Altına da muz çorap.
Ama ben onu seviyorum.
Peki uzmanımıza soralım o zaman. Buyurunuz.
Efendim bakalım bakalım sevgili seyirciler. Sonuçları açıklıyorum, açıklıyorum. Yarın havamız yağmurlu. O yüzden anne haklı, bu birazcık ince.
Şemsiyemi alırım, unutmayalım. Yekta dede hep unutuyormuş.
Şemsiye iyi fikirmiş gerçekten. Ama artık senin yatman lazım. Yoksa uykumuz kaçabilir. O yüzden bir şeyler seçsen iyi olur ama kalın olsun.
Tamam.
Hı hı.
Ne seçsem? O zaman şu pantolon olsun.
Harika bir seçim. Bu pantolon olur. Bunu da üstüne giyersek.
Mavi, Yekta dedemin en sevdiği renkmiş.
Evet, hadi bakalım. Artık gözlere misafir gelmeden uykuya geçiyoruz.
Gözlerimi yiyen filler geldi bile anne. Pasta yapmak yorucuymuş ama eğlenceli.
Uf, Yekta dede geldiğinde yine yaparsın, tamam mı? Olur mu?
Tamam.
Of, uf.
Hadi bakalım prensesim, iyi uykular. Oh.
Baba, sen de pastadan yiyeceksin değil mi?
Yiyeceğim tabii ki kızım. Dünyanın en güzel pastası o kızım yapmış. Emek emek yemez miyim ben? Hadi ama artık uyu.
Hadi bakalım.
Tatlı rüyalar.
Ye ama şimdi uyanınca soracağım beğendin mi diye.
Tamam yiyeceğim. Hadi iyi uykular. Hadi. Ne Yekta dedeymiş arkadaş ya. Dilinden düşmedi dedem de dedem dedem de dedem.
Ya adam ilgi sevgi gösteriyor. Karşılığı da bu olacak tabii. Aa, artık Yekta'yı kıskanmış olamaz.
Hiç öyle bir şey demedim.
Sen kızını paylaşamıyor musun acaba ya?
Sen hariç galiba.
Evet, yiyecek misin? Ha?
Yok, hiç canım çekmiyor. Yani söz de verdim. Yiyeceğim bir arada sonra.
Ay sabah toplasak olur mu ya?
Gel buraya olur.
Ilgaz.
Ne koymuş bunlar bunun üstüne ya?
<laughs> Boş ver ya. Ciddi bir şey söyleyeceğim. Sana da böyle sevdiklerini koruyamıyormuşsun gibi bir his geliyor mu? Yani böyle tam burana oturan.
Hem de nasıl. Eren bir de uyardı. Hissetmiş gibi. Kendini de suçluyor.
Onun bir suçu yok ki. Yani gerçi ne kadar suçu olmasa da insan kendini suçlamaktan vazgeçmiyor. İyi gibi ama. Yani iyi değil de böyle sakin gibi. Hatta biraz fazla sakin değil mi?
Öyle görünüyor ama öyle mi acaba? Bilmiyoruz ki içinde ne fırtınalar kopuyor Ceylin. Belki de şokta.
Senin bu yanakların beni bitiriyor.
Evet hanımlar. Baba hazır.
Aşkım bak. Dün karar vermiştik ya. Ha, onları giyecektik.
İstemiyorum işte, kot eteğimi giyeceğim.
Kot eteğinin üstüne yemek dökmüştük. Artık kirli ya o.
Bana ne? İstemiyorum işte, ben kot eteğimi giyeceğim.
İyi tamam. Bir bakalım bakalım. Belki bir şeyler yapabiliriz.
Kirli işte.
E niye dün seçtiği kıyafeti giymiyor?
Çünkü kızımız bugün tersinden kalkmış her insan gibi. O da benim gibi tersinden kalktığında kıyafetlerine takılıyor çünkü. Bak görüyor musun aşkım? Lekeli. Nasıl çıkaracağız bunu?
Ama onu giyecektim ben.
Bak şöyle yapalım. Dün seçtiğimiz kıyafetleri de giymeyelim. Yenilerini seçelim, olur mu?
İstemem başka kıyafet. Ben bunu giyeceğim.
Alayım ben onu. Alayım bir numara deneyelim artık.
Al bakalım. Al bakalım. Baba hünerlerini göstersin. Gel bakalım.
Şunu düzeltelim.
Elifler bekliyor bizi. Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Mercan, Elif.
Günaydın.
Çıkamadınız bir türlü.
Kıyafet sorunsalı yaşadık. Neyse ki Ilgaz bir şekilde halletti.
Biz de ayakkabı beğenemedik. Sanki tonlarca var da.
Günaydın.
Günaydın Ilgaz.
Efendim Amir.
Aracı bulduk savcım. Tespit ettik. Arkadaşlar şimdi plakasına bakıyor.
Güzel, ben de geliyorum hemen.
Ne oldu?
Tuğçe'yi taşıdıkları aracı bulmuşlar.
Ne diyorsun ya?
Ben emniyete geçiyorum.
Tamam sen geç geç, ben kızları bırakırım.
Hadi harika bir gün olsun kızlar.
İyi bir şey değil mi? Bir şey buldular.
Evet bir ipucu. Allah'ım inşallah hemen bulunurlar da cezalarını çekerler. Hadi bakalım, dikkat dikkat.
Parla aradı. Ay bir baktım Parla arıyor. Kötü bir şey söyleyecek sandım. Yüreğime iniyordu. Az kaldı yüreğime iniyordu.
Ha anne bırak detayı, ne oldu?
Ha doktorlar Tuğçe'yi görmüş de. Belki de normal odaya alabiliriz demişler. Çok şükür.
Helal olsun.
Hadi bakalım okula. Hadi görüşürüz anneciğim.
Hadi güle güle.
Ne var?
Ceylin, biz de böyle sana yük oluyor gibi oluyoruz yani.
Allah işiniz gücünüz rast.
Bu okula bırakma tantanası sana kaldı. Ama yetişemiyorum iş yani ters kalıyor o yüzden.
Abla ne olacak, zaten Mercan'ı bırakıyoruz ya. Ama bak akşam ben alamayabilirim, haberin olsun.
Tamam tamam yetişirim ben. Hadi görüşürüz fıstıklar.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi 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 ıslanıyoruz. Hadi görüşürüz. Geç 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 geç. Ben sana demiştim bu eteği giymeyelim diye. Hadi bakalım. Cezasını çekme vakti. Koş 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 koş. İyi eğlenceler. Dikkat edin. Dikkat, suya basma. Dikkat Mercan. Oh.
Efendim Ceylin.
Heh, çocukları anca bıraktım. Ne yaptınız? Var mı bir gelişme?
Şimdi Fırat komiserle arabanın sahibini bulmaya gidiyoruz. Anlayacağız bakalım.
Tamam süper. Ben şimdi hastaneye geçiyorum. Oradan da emniyete geçer, sizi beklerim. Hadi öptüm.
Tamam, görüşürüz. Dosyayı kim almış?
Bu kül olan aracı. İcra savcı.
Amir, başkomiserin bilgisayarını kullanabilir miyim?
Savcım. Tabii ben hemen bilişimden birini yollayayım baksın.
Yolla hemen.
Tabii.
Ne öğrendin?
Tuğçe'yi taşıyan aracın sahibini. Ama adam arabayı bir arkadaşına vermiş. Fıratlar şimdi alıp gelecek. Buradan bir şey çıkması lazım Ceylin. Yani Eren'e bir şey söylemem lazım. Sessizce bekliyor ama daha ne kadar dayanır, isyan etmez bilmiyorum.
Ilgaz, ben hastaneden çıkmadan Eren'le konuştum da böyle hali bir tuhaf.
Emirleriniz sayın savcım.
Gel bakalım, geç bilgisayarın başına. Şu Rıdvan'ın sosyal medya hesaplarına bakalım. Bunlar hesapları. Aç bakalım bilgisayarı.
Salı günü paylaşmış fotoğrafı savcım.
Daha fazla bakamayacağım iğrenç suratına. Midemi kaldırıyor resmen. Bir de pis pis sırıtmış gerizekalı.
Gelmediler hala, satılmadım inşallah yazıyor fotoğrafın altında da.
Şurada ne yazıyor?
Savcım mekanın adının bir kısmı sanırım üflü. Ama bu şekilde anlamak mümkün değil.
Bunları hemen incelemeye alsınlar. Aynı zamanda arkadaş listesine de bakılsın. O mekana daha önce gitmiş mi? Gittiyse kimlerle birlikte gitmiş? Aynı zamanda aynı gün fotoğraf paylaşan başka bir arkadaşı var mı? Hepsi incelensin.
Emir anlaşıldı savcım.
Gerekiyorsa yardım al. Dört koldan bakılsın. Hızlıca sonuç istiyorum.
Baş üstüne savcım.
Beyoğlu'nda üflüyle biten mekan var mı ona da bakılsın.
Emredersin savcım.
Yaklaşıyorsa?
Dün öğleden sonra akşam üzeri gibi çıkmış, çıkış o çıkış bir daha dönmemiş.
Peki nereye gitmiş? Bir adres, bir istikamet belirtmiş mi?
Yok savcım. Dükkanda yalnızmış ama bir esnaf görmüş, babasına haber vermiş.
Kaçtı mı yani? Bir yerden haber falan almış olabilir mi?
Haber medyaya düştü ya Ceylin. Yani peşlerinde kimlerin olduğunu anlayınca.
Telefonu kapalı mıymış?
İşin garip tarafı zaten o savcım. Telefon açık ama cevap vermiyor dediler.
Hemen bilişime telefonunu verelim. Bazına baksınlar. Neredeymiş öğrenelim.
Tamam savcım.
Komiser.
Sen iyi misin?
Evet.
Peki.
Hangi araçla gitmiş?
Baba oğul ortak kullandıkları dükkanın bir aracı varmış, onunla gitmişler.
Plakasını öğrendin mi?
Tabii tabii öğrendim.
Onun PTS'sine baktıralım hemen.
Anlaşıldı savcım.
Bir şey buldunuz sanırım.
Öyle gibi. Sen niye geldin bu saatte?
Bir araç bulundu, yanmış.
Haberim var, Fırat söyledi.
Göksu gelecek. Şase numarasını araç sahibine ulaşmaya çalışıyoruz. Bakacağım, öğreneceğim ne bulmuş.
Telefon etseydin.
Yakındaydım. Bir de siz ne yaptınız merak ettim.
Buyurun savcım.
İyi akşamlar.
Size de.
Savcım.
Hepimiz seferber olduk. Çalışıyoruz. Buyurun savcım.
Beklerken bir çayınızı içerim.
Tabii.
İyi gördüm sizi.
Hı? Çok şükür.
Sezai Bey geri çekmiş şikayetini bugün.
Evet. Aramızdaki yanlış anlaşmayı hallettik. Dostane olarak tabii ve hukuki. O da zaten adli makamları gereksiz yere meşgul etmek istemedi. Yanınıza da geldik ama malum olay yerindeymişsiniz.
Savcım, savcılarım. Gelsene Göksu, gel.
Aracın modeli, plakası, rengi hepsi burada.
Kime aitmiş?
Rıdvan Arbun'a.
Bir dakika bu. Yanan araç değil mi içinde maktulün olduğu?
Evet.
Bu bizim aradığımız kişi. Aynı kişi Rıdvan Arbun. Tuğçe'ye saldıranlardan biri.
Arabada yanan Rıdvan'dı mı diyorsun?
Büyük ihtimalle.
Eren.
Hayır niye direkt Eren'i aramıyoruz anlamıyorum ki.
Ne diyeceğiz Eren'e pardon? Merhaba senden şüpheleniyoruz da hastanede misin diye kontrol edelim istedik mi diyeceğiz.
Açmıyor mu Parla?
Efendim teyze?
Heh Parla. Niye açmıyorsun sen telefonunu ya? Bir saniye.
Sessizde kalmış telefon. Duymamışım. Ne oldu ki?
Hastanede misin?
Evet.
Eren orada mı peki?
Evet. Yani buradaydı. Şimdi Tuğçe'nin odasına gitti. Bakıyorum hemen bir saniye. Yürüyorum şimdi. Kapı aralık. Ay, ay teyze ya. Şu an görmen lazım. O kadar tatlı. Baba kız sarılmışlar böyle. Görmen lazım. O kadar duygusal bir an ki şu an.
Hep orada mıydı?
Evet, buradaydı. Ben burada olduğum sürece hep gördüm yani.
Ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı, merak ettik sadece. Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Ya başkomiser kızının başındaymış. Bence bir an toplu bir hisleri yaşadık ha. <laughs>
Kaçta yanmış bu araç?
Dün gece sabaha karşı.
Yani ortalama bir saat var mı?
Saat 5 civarı.
Saat 5 civarı. Hastaneden güvenlik kamerası görüntülerini isteyelim. Koridorların hepsinde vardı. Bakalım hastanede miymiş o saatte?
Savcım ben dün gece fiilen hastanedeydim. Eren başkomiser de oradaydı.
Uyumadım mı hiç? Kestirmedim mi? Ne bileyim.
Bir ara içim geçmiş ama öyle bir araba yakacak kadar süre değil.
Kapıdaki memurlara soralım.
Savcım ben gelince onlara izin verdim. Görevi devraldım yani. Dinlensinler diye.
Fark etmemiş olabilirsin komiser.
Siz öyle diyorsanız öyledir savcım. Ben görüntüleri istediğim. İşte çay alayım dedim. Yiyecek bir şey falan. İstemedi. Ben de oturdum.
Uyuyor işte.
Ben de öyle söylüyorum ama.
Hızlı akıt bakalım. Bu açıda kal. Bir dakika dur. Birkaç dakika geri al. Normal aksın.
Kuru yerde yatmaktan taş kesilmiştir tabii. Öyle ayağını bacağını nereye koyacağını bilemez insan normal.
Tamam devam, hızlı aksın ama. Tuğçe'nin nakledildiği odanın önündeki görüntüleri aç.
Orada işte uyuyor.
Görünen o.
Efendim anne.
Ceylin. Kızım iştesin biliyorum. Meşgulsün. Ama Mercan'ın ateşi çıktı birazcık.
Ne diyorsun ya? Kaç? Yüksek mi?
38.7. Yani ben sirkeli bez yaptım hemen koydum. Ama bir kuru öksürüğü de var. Bunun bir şurubu murubu bir şey var mı onu da vereyim.
Yok yok, şurup falan verme. Üstünü de örtme anne. Geliyorum ben hemen, tamam? Hadi bay bay. Mercan ateşi çıkmış.
Kaçmış?
38.7, ben hemen gidiyorum.
Ben de geleceğim. Benim montumu alır mısın?
Git sen, ben buradayım. Hallederim burayı.
Sen kal istersen.
İkiniz de gider misiniz lütfen? Hallederim ben burayı, hadi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ceylin ben de eve geçiyorum. Bir şeye ihtiyaç olursa mutlaka haber ver.
Bir gelişme olursa.
Merak etme. Geçmiş olsun.
O kuzum benim. Ha, anneyle baba geldi.
Anne? Nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Daha iyi. Hiç vermedim ilaç milaç hani böyle saati şaşmasın diye. Doktorla da konuştuktan sonra sizi bekledik yani.
İyi yapmışsın annesinin kuzusu aşkım. İyi misin sen, hastalandın mı?
Anneannem yorganı örtmedi, üşüyorum.
Ama şimdi üstünü örterse kalın kalın daha fazla ateşin çıkabilir. O yüzden örtmedi, tamam mı?
Ama üşüyorum.
Şimdi sana şurubunu verelim.
He, ver bakalım.
Hiçbir şeyin kalmayacak, iyileşeceksin, üşümeyeceksin de.
Biraz kap bakalım.
Acı mı tadı?
Hiç acı değil, o kadar güzel ki tadı. Çilekli gibi hem de.
İçinde taşı.
Ver bakalım. Çok güzel kokuyor.
Aç bakalım ağzını.
Ağızlar açılsın.
Aferin sana.
Çok güzelmiş. Bir tane daha.
Maalesef veremeyiz. Çünkü bu bir ilaç. Sadece saatinde verebilirim.
Hı hı. Şimdi bu şurup mikroplarla savaşacak hiçbir şeyciğin kalmayacak prenses.
Hı? Gidin bakalım pis mikroplar. Rahat bırakın benim balımı ya.
Film.
Ben gidiyorum çocuklar. Bir ihtiyaç olursa haber verin.
Tamam anneciğim, çok mersi.
Ceylin, sirkeli bezi unutma.
Tamam, çok sağ ol. Aferin benim güzel kızım. Hii, aşkım dur, bunu biraz daha düzeltelim bebeğim. Heh.
Gel bakalım.
Ateşi düşmüş biraz, hiç uyandırmayalım, dinlensin.
Aynen.
Biraz ateşi çıktı, deli oldum resmen. Anne baba olmak ne kadar zor bir şey ya.
Kendinden çok sevdiğin, sana emanet bir varlık. Korunmasız, masum. Bir damla yaş gelse gözünden perişan oluyor insan.
Küçücük vücudumda ne kadar mikrop varsa hepsini üflüp çekmek istiyorum. Hiçbir yeri acımasın istiyorum. Hep iyi olsun istiyorum. Allah'ım ne olur bir şey olmasın çocuğumuza, hiçbir zaman hep iyi insanlarla karşılaşsın. Hiç Eren'i düşünemiyorum bile. Saati kurduk mu?
Kurdum kurdum, merak etme.
İyi tamam. Zaten ben kalkarım, sürekli ateşine bakarım. Pek uyuyabileceğimi de zannetmiyorum.
Sen rahat rahat uyu, ben buradayım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi iyi uykular.